Hadi bakalım Derin. Derinle kocaman oyuncakçıya geldik. Şimdi asansöre biniyoruz. Bas bakalım düğmeye. <laughs> Boyun yetmedi mi? Hadi bastım. Açalım. Çekil bakalım, basalım. Açalım, açalım.
Çok fazla var.
Çekil, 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 çekil. Kafanı vurma. Şimdi hop çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi kocaman bir asansöre bindik. Şimdi oyuncakçının en güzel bölümüne gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, yükseliyor asansörümüz. Arkadaşlar kocaman bir oyuncakçıya geldik şimdi. Kapımız açılacak ve biz de çıkacağız. Hadi bakalım. Allah, Derin. Derin yanlış yere geldik. İn. Geri geri geri. Kaça? O zaman sıfıra basacağız. Bir dakika. Tekrardan kapımızı kapatalım. Yanlış yere geldik Derin. Sıfırıncı kata inmemiz lazım Derin. Allah. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Çok korkunç yalnız burası. Sen yaklaşma anneciğim. Bakalım burası neresi? Ay zor açılıyor Derin. Gel Derin. Ah, doğru yere gelmişiz Derin. Oo Derin, burada bir sürü kinetik kumlar var.
Rengi
Evet, siyah kum bulmamız lazım bizim yalnız, bakayım. Aa, burada var sanki. Ama bu hangi renk? Bu tam siyah değil. Mor renk var. Bir daha mor renk var.
Bu bizi anca var.
Bakayım. Evet, bizde onun aynısı var. Dur bakayım şurada ne var? Derin buradaki normal toprak rengindeymiş. Baksana. Burada var. Şu yeşil var.
Teyze.
Başka?
Teyze geliyor.
Bakalım burada neler varmış. Oyun hamurları varmış.
Ama babamı.
Allah, pembe Barbie'nin sandalyesini buldu Derin. Derin şurada bak bak ne varmış. Bak kuklalar varmış. Parmak kuklaları varmış burada annem. İlk defa gördüm. Baksana bunları konuşturuyorlarmış biliyor musun? Mö, mö, kıt kıt kıdak. Oh, oh, oh. Gördün mü annem, bunlar çok güzelmiş.
Bu da.
Hoppa.
Ben bu Barbie çok.
Gel bakalım bunlar neymiş?
Ben Barbie'ler çok şey.
Burada oyun hamuru var. Ne yaptın?
Ben Barbie'ler çok şey.
Burada arkadaşlar siyah renk bulmaya geldik ama siyah renk bulamadık biz. Bakalım burada ne varmış Derine.
Buldum.
Ay burada da hamuru var, oyun hamuru.
Bir buldum.
Baksana çok güzel.
Buldum.
Ne yapacağız Derincim?
Buldum. Buldum.
Ne var?
Bak burada.
Ne buldum? Burada ne varmış? Bakayım. Burada da küçük küçük minik minik böyle ahşap evler var.
Bu da siyah. Bu da siyah. Bu da siyah.
Hayır, biz siyah bulmuyoruz ki Derin, bu ne biliyor musun? Gel gel bak şimdi bu kukla. Bak bunu parmağına takıyorsun. Derin sen ne arıyorsun burada? Söyle. Sen ne aramaya geldin buraya? Söyle bakayım.
Bu.
Sandalye almaya gelmedin ama sen. Siyah kinetik kum almaya mı geldin? Söyle bana çabuk Derin.
Daha yok der.
<laughs> Derin düştü. Derin düştü. <laughs> Sana gülüyor Derin bak düştü diye bu anneciğim ya. Şuna ne diyeceksin? Hah, sen de al bir tane tak bakayım böyle eline. Bak bakalım bana bir. Seni çok seviyorum Derin. Sen de konuştur bebeğiyle.
Minim minim ben gidince çok
Sen niye geldin buraya Derin?
Çünkü biz kum.
Sen siyah kumu bulamadın mı Derin? O zaman çatla da patla. <laughs> Kuklalar savaşta. <laughs> Isırtın ısırtın kuklayı annem ya. <laughs> Kaç kaç. Derin. Bak bunun içinden anneciğim araba kalıbı çıkıyormuş. Bak ben şurada da koydum. Bak şimdi. Şimdi arkadaşlar şöyle arabalı kalıplar var.
Bu ne?
Bu kumu koyduğun zaman o işaret Derin.
Bu ne?
Kumu koyduğun zaman anneciğim böyle araba çıkıyormuş. Gel bakalım. Dur. Aa Derin bak bak içinde arabalar var. Mavi, kırmızı, yeşil. Aa bir de işaretler var Derin. Bak kumuna bakalım.
Ama teyze gözü.
Bunu koy bakayım. Tamam bir de kumuna bakalım. Derin bu renk bir kum var içinde. Bakalım. Derin bir de bu renk kum var. Gördün mü anneciğim? İki tane içerisinde kum var.
Teyze beni kaçır.
Ne oldu?
Kızım. Dedim.
Hoş geldin. Korktun mu sen?
Kurtardım.
Hadi şu arabalarla koyalım. Derin hangisini istiyorsun? Ondan mı korktun? O sana bir şey yapmaz anneciğim. O orada resim resim. Derin hadi hangisini istiyorsan seç gidelim anneciğim. Hadi alalım bir tanesini.
Bu istiyorum.
Şimdi arkadaşlar buradaki arabalı.
Bu istiyorum.
Bu neymiş? Bu da bakayım.
Bu.
Kova var. Burada da şeyleri var. Malzemeleri var. Derin. Derin. Aa şuradakiler kocamanmış Derin. Bak bak bak. Bak Derin buradaki çok büyükmüş. Bakar mısın şuna? Bak burada daha çok araba var. Daha çok aa yol da var. Gördün mü? Hem de bak bu şeyde kumu da mavi renk.
Bu da da
Bak burada da şey var. Unicornlu var. Bundan bizde var zaten. Bundan da bizde var. Dinozor da var bizde. Bizde bundan da var değil mi? Kali de var.
Bunda yok.
Ama bizde var ya pony, unicorn vardı ya.
Yok.
Bak bak bu da olur. Bak burada da inşaat var.
Yok, yok.
Derin istersen bunu alabiliriz.
Yok bundan yok.
Aşkım bundan bu şekil böyle bu görsel olarak koymuşlar bunu. Bak bu şekillerden var bize, yıldız vardı ya.
Yok.
Nasıl yok? Daha geçen gün aldık. Var.
Yok gerçek.
Gerçekten var bizde.
Yok.
Derin şunlara bakalım. Bak şunlar da nasılmış?
Bak burada hiç pembe yok.
Bak bu natürel renkmiş.
Bak burada hiç pembe yok.
Pembe renk.
Bak burada hiç pembe yok.
Mavi. O ama şu çok ağırmış ha. Bunun içinde 1 kilo mu var acaba?
Hamur bak. Bak kum yok.
1 kilo varmış baksana.
Bak burada Pembe hamur yok.
Hamur değil o anneciğim. O kum kum.
Bu kum pembe yok.
Derin, bizim hangi renk kumlarımız var? Mor var. Yer rengi var. Ama yeşilimiz yok. Yeşil alalım mı?
Peki pembe.
Yeşil alalım mı, ister misin?
Peki pembe nerede bu?
Pembemiz de var. Hadi bakalım seç. Hangisini istiyorsan onu alalım, tamam mı? Alıp da gidelim evimize. Sen seç.
Ben bu ay.
Bence tamam, bunu parmakları aldık. Bu parmaklar çok güzel de. Bir de kum seç. Hadi gidelim. Olur mu?
Bütün.
Hepsini mi alacaksın? Kız hepsini nasıl alacaksın ya? Bir tanesini al. <laughs>
Ben bundan.
Yine mi pembe? Mor. Yine mi mor alıyorsun? İyi hadi tamam.